Bugün altı Nisan iki bin on beş Metin Ayık'ın e, salatalık serasındayız. E, burada ProBioBalance adlı mikrobiyal gübremiz kullanılmaya başladı. Biraz önce birinci bölümde dile getirdiğim gibi. E, yirmi yedi Ocak mıydı? Çok net hatırlamıyorum ama Ocak ayından itibaren burada e, mikrobiyal gübremiz kullanıldı. Metin abi ve kıymetli eşi seramızın bakımını e, o gün bugündür yapan insanlar.
Evet, biz yapıyoruz.
Yengeciğim, gözlemlerinizi siz bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Probiyotikle bizim o canlı bakteriyle buluştuktan sonra ne gözlemli?
Ya biz çok yani memnun kaldık. Allah razı olsun. Ya ne diyeyim, bu sene e, ikiye katlandı bizim. Ne derler?
Tonajınız mı?
Tonajımız, evet. Yani her sene arabamız bir defa dönüyordu hale, bu sene iki defa dönüyor.
Hmm, güzel.
Evet.
Kiloda fark ettiğini
Mutlaka ki. Yani bırak kilo da tonda fark etti. Yani bir ton topluyorsak bir buçuk tona çıktık.
tonajlarda. Evet yengeciğim. Peki şeyde yani bitkinin genel,
Bitkimiz güzel. Yani her sene simsiyah olmuyordu eşimle ben. Yani bizim seramız niye siyah değil diyorduk ama bu sene simsiyah.
evet, rengi koyu yeşil hala.
Rengi koyu yeşil, evet.
Şimdi bu, bu sene çok soğuk, e, koyu şey pardon yoğun bir kış geçirdik.
Salatamız çok kaliteli. Evet.
Kapalı bir kış geçirdik. Pek çok çevredeki seranın e, erkenden havlu attığını, erkenden e, verimden düştüğünü, yaşlandığını bitkinin görüyoruz. Ama sizin bitkiniz görebildiğimiz kadarıyla bu haliyle devam ederse yeşil, gayet güzel.
Evet, herkes de öyle. Daha yeşil, çok güzel. Bütün köyün dilinde.
Maşallah, Allah nazardan saklasın. Ellerinize sağlık yengeciğim.
Teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun Mustafa abi.
Hayırlı işler dilerim. Görüşmek üzere.
Sağ ol. Allah senden de razı olsun.
Sizden de.